Herkese selamlar. Bugünkü videonun konusu E bir ticaretçi ve E iki yatırımcı vizesi arasındaki benzerlikler ve farklılıklar. E bir ticaretçi vizesi ve E iki yatırımcı vizesi özellikle Türk vatandaşlarının ama daha birçok başka ülkenin de vatandaşlarının sıkça kullandığı çok güzel özellikleri olan vizeler. Peki bu iki vize arasındaki benzerlikler nelerdir? Farklılıklar nelerdir? Hangisi sizin için daha uygun? Bunlara bir göz atmak ister misiniz? Bu videoyu sizlere Göçmenlik Avukatları Derneği konferansı için gelmiş olduğum Paris'te, Paris'in sokaklarında çekiyorum. Umarım videoyu faydalı bulursunuz. Öncelikle E bir ticaretçi vizesi ve E iki yatırımcı vizesinin temel özelliklerini anlayabilmek için mutlaka bu konularla ilgili daha önce çekmiş olduğum videoları seyretmenizi tavsiye ederim. Bugünkü konum kısaca E bir E iki hakkında bilgi verdikten sonra ikisinin benzerliklerini ve farklılıklarını anlatmak olacak. Ama her vizenin genel kurallarını bahsetmiş olduğum videolarda bulabilirsiniz. E bir ve E iki vizelerini Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret anlaşması imzalamış olan başka bir ülkenin vatandaşları alabiliyor. E bir kısaca Amerika ile o ülke arasında ciddi bir ticaretin oluşmasını, E iki de Amerika'ya ciddi bir yatırım yapılmasını gerektiriyor. Ticaret ve yatırım konusunu değerlendirirken her zaman Amerika'da kurulmuş olan şirketin esas alınması gerektiğini hatırlatalım. Öncelikle E bir ticaretçi ve E iki yatırımcı vizesi arasındaki benzerliklere bir göz atalım. Her iki vizede Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş hacmini arttırmak, Amerika Birleşik Devletleri ile diğer ülke arasındaki ticareti arttırmak için hazırlanan, öngörülen vizeler. Her iki vize de yapısı itibariyle temporary dediğimiz geçici mahiyetteler. Yani bu vizeler göçmenlik bürosu tarafından veya konsolosluk tarafından kabul edilebilir ve uzatılabilir şartları yerine geldikçe. Fakat ikisi de kendiliğinden Green Card'a dönen, yeşil karta dönen vizeler değildir. Her iki vize başvurusu da iki yüz on dört B maddesine tabidir. Yani günün birinde işleriniz bittiğinde Türkiye'ye geri dönme niyetinde olmanız gerekiyor. Göçmenlik bürosu veya konsolosluklara yapılan başvurularda E bir ticaretçi vizesi veya E iki yatırımcı vizesi sahiplerinin yapması gereken beyanlardan bir tanesi de işlerinin bittiğinde kendi ülkelerine dönme niyetinde olduklarıdır. Bu niyet vizelerin uzatılmasına mani değil, işleriniz E bir ve E iki vizelerinin gerektirdiği ölçüde devam ettiği sürece, yani aktif ticari işletmeniz olduğu sürece, ticaretiniz, yatırımınız devam ettiği sürece bu vizeleri uzatabilirsiniz. Her iki vize kategorisinde de ticareti yapan veya yatırımın yapıldığı şirketin minimum yüzde ellisinin Türkiye vatandaşları tarafından sahip olunması gerekiyor. Mesela yüzde kırk dokuz sahiplikle böyle bir vizeye başvuru yapılamaz ama minimum yüzde elli sahiplik yeterlidir. Minimum yüzde elli Türk vatandaşlarının sahip olduğu şirketler üzerinden eğer diğer şartları da varsa E bir ve E iki vizeleri yapılabilir. Burada önemli bir kural, Green Card sahibi veya Amerikan vatandaşı Türk vatandaşlarının Türk vatandaşı olarak bu kanunun kapsamında kabul edilmemeleri. Eğer Green Card sahibilerse veya Amerikan vatandaşı iseler onlar artık U S person, yani Amerikalı kişi olarak kabul ediliyorlar Ve Türk vatandaşı olarak bu kanunun çerçevesinde kabul edilmiyorlar. Dolayısıyla başvuru yapacak olan Türk vatandaşının veya Türk yatırımcısının veya Türk tacirinin en azından yüzde elli şirkette hisse sahibi olması gerekiyor. Her iki vize kategorisinin en güzel özelliklerinden bir tanesi de sadece şirket sahiplerine değil, aynı zamanda şirketin yöneticilerine de bu vizelerin alınabiliyor olması. Yani E bir E iki vizelerinde sadece şirket sahipleri değil, şirketin yöneticileri, şirkette özel işler yapan kişiler de getirilebilir. Hatta bu kişilerin önceden Türkiye'deki şirketinizde, kardeş şirketinizde çalışıyor olması bile gerekmiyor. Beğendiğiniz herhangi bir kişiyi, getirmek istediğiniz herhangi bir kişiyi diğer şartları da varsa sponsor ederek E bir E iki kategorisinde getirebilirsiniz. Her iki vize kategorisinde de hem konsolosluktan hem de göçmenlik bürosundan başvuru yapmak mümkün. Konsoloslukta yapılan başvurularda pasaporta vize şeklinde yapılan bu başvuru maksimum beş yıl için veriliyor ve yenilenebiliyor. Göçmenlik bürosunda Amerika içinde yapılan başvurularda ise ikişer yıllık oturumlar halinde uzatmalar alınabiliyor. Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi, konsoloslukta yaptıysam daha sonra göçmenlik bürosunda uzatabilir miyim? Veya önce göçmenlik bürosunda yaptıysam daha sonra konsolosluktan vize alabilir miyim? Her ikisinin de cevabı evet. Konsoloslukta da göçmenlik bürosunda da işlemleri defaatle üst üste veya birinde sonra diğerinde yapmak mümkündür. Buna bir engel yoktur. Tabii ki hangi dosyalar konsoloslukta kabul edilebilir, hangi dosyalar göçmenlik bürosunda kabul edilebilir? Bunlara özellikle dikkat etmek gerekir. Stratejiyi buna göre yapmak gerekir. Çünkü her ne kadar aynı vizeler olsa da konsolosluğun veya göçmenlik bürosunun bakış açıları vizeden vizeye değişebiliyor. Benzerliklerden bahsederken her iki vizenin de mutlaka detaylı bir iş planı gerektirdiğini hatırlatalım. Her iki dosyada da beşer yıllık iş planının olması gerekir. Bu iş planında ne yapmak istiyorsunuz? Bunu nasıl yapacaksınız? beş yıllık projeksiyonlarınız nedir? Eleman açısından, istihdam açısından, finansal projeksiyonlar açısından bunların hepsinin gösterilmesi gerekmektedir. Her iki vizenin benzerliklerinden bahsederken son olarak eşler ve çocuklara da bir göz atmakta fayda var. Bu vize başvurusunu yapmak isteyen kişilerin eşleri ve çocukları, yirmi bir yaş altı çocukları da bu vizeden istifade edebiliyorlar. Sizinle beraber vize alabiliyorlar. Eşlerin sosyal güvenlik numarası ve istedikleri yerde çalışabilme hakkına sahip olduklarını önemli belirtelim. Bu çok güzel bir özellik. Çocuklar ise sosyal güvenlik numarasına sahip olamıyorlar. Onlar çalışma izni alamıyorlar ama tabii ki Amerika içindeki eğitim imkanlarından istifade edebilirler. Devlet okullarına gidebilirler. Şimdi isterseniz biraz da E bir ticaretçi vizesi ile E iki yatırımcı vizesinin arasındaki farklılıklara bir göz atalım. Birincisi, her iki vize kategorisinde de Amerika Birleşik Devletleri ile o ülke arasında mutlaka bir anlaşma imzalanmış olması gerekir. Bu da beraberinde şunu getiriyor. E bire hakkı olan bütün ülkeler E ikiye, E ikiye hakkı olan bütün ülkeler E bire hak sahibi demek değiller. Tabii Türkiye bu anlamda çok güzel bir konumda. Çünkü hem E bir hem de E iki ticaret anlaşması var Amerika'yla. Dolayısıyla Türk vatandaşlarının hem E bir hem de E iki başvurusu yapmaları mümkün. Bu iki vize kategorisi arasındaki en büyük farklılık, E bir ticaretçi vizesinin Amerika-Türkiye arasındaki ticarete, E iki yatırımcı vizesinin ise Amerika'da yapılmış olan yatırıma dayanıyor olması. Amerika'da kurmuş olduğunuz veya devralmış olduğunuz şirketin E bir hakkı kazanabilmesi için Türkiye ile Amerika arasında ciddi bir ticaret yapması gerekiyor. Bu Amerikan şirketi baz alınarak değerlendiriliyor. Ticaretin hacmine kanun substantial diyor. Yani ciddi manada olan. Ciddi manada ticaretin belli bir kanuni tanımı yok. Fakat hem ticaret sayısı olarak, yani yükleme sayısı olarak, hem de maddi değer olarak, dolar miktarı olarak yüksek bir seviyede olması gerekiyor. Çoğunlukla küçük ticaretler bunun kapsamı içine girmez. Fakat ticaretiniz biraz geliştiği noktada E bir ticaretçi vizesine başvuru yapma hakkı kazanabilirsiniz. Ne kadar ticaret yeterli olur sorusu iş dalıyla, konumunuzla, şirketin gelmiş olduğu noktayla ilgili. Dolayısıyla mutlaka göçmenlik avukatı tarafından değerlendirilmesi gerekir. Biz önümüze gelen dosyalarda ne kadarlık bir ticaret miktarının yeterli bir ticaret olduğuna karar verip dosyaları ona göre sunuyoruz. E iki yatırımcı vizesinde ise Amerika'daki şirkete yapılan yatırımdan bahsediliyor. Bu yatırımın yine substantial olması, yani ciddi manada olması gerekiyor. Ciddi manadan kasıt nedir? Bu tabi yine kanunda belirtilmemiş ama genel itibariyle Amerika içinde yapılan dosyalarda minimum elli bin, konsoloslukta yapılan dosyalarda minimum yüz bin dolarlık bir yatırım yapılması gerektiğinden bahsedilebilir. Yine işin tanımına göre, yapmak istediklerinize göre değişebilecek kavramlar bu, bunlar. O yüzden mutlaka bu konuda da profesyonel bir göçmenlik avukatının desteğini almalısınız. E bir ile E ikinin temel farklılıklarından bir tanesi de E birde ticaretin mutlaka başlamış olması gerekliliğidir. Yani Amerika'da kurmuş olduğunuz şirketin Türkiye ile ticaretinin başlamış olması ve devam ediyor olması gerekiyor. E ikide ise baştan yatırımın yapılmış olması, bu yatırım parasının bir kısmının harcanmış olması ve Amerikan şirketinin ticaretinin başlaması gerekiyor. Ters manasıyla ifade edecek olursak mesela E birde yatırım yapılması gerekmediği gibi E ikide de illa Türkiye ile bir ticaret yapılması gerekmez. Bazı şirketlerde her iki vize içinde uygunluk durumu söz konusu olabilir. Bu durumda E bir mi daha iyi, E iki mi daha iyi, ona dosyanın şartlarına bakarak karar vermek gerekir. E bir ile E ikinin temel farklılıklarından bir tanesi de E ikide mutlaka bir yatırım olması gerekiyor ve bu yatırımın kaynağının çok güzel bir şekilde tespit edilmesi, analiz edilmesi gerekiyor. Buna E ikide Source of Investment, yani yatırımın kaynağı diyoruz. Bu çok detaylı bir analiz gerektiriyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kanunları gereği Amerika'daki şirketinize yatırım yaptığınız paranın kaynağının ne olduğunu bilmek istiyor. Bu kaynak tespit edilemiyorsa, bu kaynak gösterilemiyorsa aslında Amerika Birleşik Devletleri bu parayla ilgilenmiyor diyebiliriz. Hatta öyle bir şey ki kaynağını gösteremediğiniz birkaç milyon dolardansa kaynağını gösterebildiğiniz elli bin, yüz bin dolarla yatırımcı vizesi almak mümkün. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin yatırımın kaynağına verdiği önemi gösteriyor. E bir ile E ikinin temel farklılıklarından bir tanesi de marginality dediğimiz, kanunun marginality diye ifade ettiği husus.
E iki yatırımcı vizesindeki temel özelliklerden bir tanesi yapılan yatırımla aktif bir ticari işletme kurulması ve aynı zamanda istihdam sağlanmasıdır. E bir ticaretçi vizesinde ise marginality şartının, yani istihdam şartının olduğunu görmüyoruz. Yani E birin gereklilikleri arasında aslında şirketin mutlaka istihdam yapması gerekir denmiyor. Tabii ki şirketin ticareti geliştiğinde mutlaka elemanlar alması gerekecektir. Bu da dosya için iyidir. Ancak E birin şartları arasında bu sayılmıyor. E bir ile E iki arasındaki son farklılık olarak belki de E birin yaşayan bir vize olduğunu, E ikinin ise zaman içinde çekilmiş bir fotoğraf olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ne demek istediğimi şöyle anlatayım. E bir ticaretçi vizesinde Amerikan şirketinizin ticaretinin yüzde elliden fazlasının Türkiye ile olması gerekiyor ve bunun devam etmesi gerekiyor. Siz sadece şimdiye kadar Amerikan şirketim Türkiye ile yüzde ellinin üzerinde ticaret yaptı diyerek E bir vizesi alabilirsiniz belki ama uluslararası ticaretinizin yüzde elliden fazlasının Türkiye ile devam etmesi gerekiyor. Buna Amerika içinde yaptığınız ticaret dahil değil çünkü o domestic, yani ülke içinde kabul ediliyor. Amerikan şirketinin uluslararası ticaretinin yüzde elliden fazlasının devamlı Türkiye ile olması gerekiyor. E iki yatırımcı vizesinde ise durum farklı. E iki yatırımcı vizesinde başta bir yatırım yapıyorsunuz. Bu yatırım parasını kullanarak işletmeyi aktif hale getiriyorsunuz. Ve ondan sonra aynı yatırımı kullanarak E iki yatırımcı vizesinin uzatmalarını almanız mümkün. E ikide daha önce de bahsettiğim gibi illa da Türkiye ile bir ticaret yapma şartı yok. Ticaretinizin nereyle olduğunun da bir önemi yok. Dolayısıyla E iki yatırımcı vizesinde yatırımı yapmış olmanız, bu parayı harcayarak aktif bir işletme kurmuş olmanız size E ikinin kapılarını açıyor ve daha sonra E iki vizenizi diğer şartları da yerine geldiği sürece yenileyebiliyorsunuz. Efendim, bugün sizlere kısaca E bir ticaretçi vizesi ve E iki yatırımcı vizesi arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları anlatmaya çalıştım. Her iki vize de özellikle Türkiye vatandaşları için ve daha birçok ülke vatandaşı için çok güzel iş yapma imkanı veriyor Amerika'da. Dolayısıyla bu iki vize hakkında sanırım ne kadar konuşsak azdır. Ama daha önce de kanalda E bir ticaretçi vizesiyle ve E iki yatırımcı vizesiyle ilgili videolar yaptım. Bu da onlara eklenen tamamlayıcı bir video oldu. Eğer E bir ticaretçi vizesi veya E iki yatırımcı vizesi istiyorsanız mutlaka bu videoları izlemenizi ve akabinde bizimle irtibata geçmenizi tavsiye ederim. Her iki vize de çok teknik vizelerdir. Ciddi manada destek gerekir. Bizim de bu vize kategorilerinde hem küçük yatırımcıları hem de büyük yatırımcıları temsil ettiğimiz çok sayıda dosya oldu. Bu konuda çok tecrübeliyiz. Dolayısıyla bu konuda yardıma ihtiyacınız olursa bizimle irtibata geçmekten lütfen çekinmeyin. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenebilirsiniz. İlgi duyduğunu düşündüğünüz kişilerle paylaşabilirsiniz. Sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Soğuk ve kapalı bir Paris sabahından hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.